Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sovyetler Birliği geri dönerse ne olur part 2, ay pardon, part 3 izleyeceğiz. Ama ondan önce sizin için İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını okuyacağım. Çünkü bugün Çanakkale Zaferi. Bu arada Çanakkale Zaferi hepiniz için kutlu olsun. İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimindir, yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim içine aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayatsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu heda, toprağı sıksan da fışkıracak şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok Irkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. İşte İstiklal Marşı'nın kutasını okuduk. Şimdi videoya geçebiliriz. 3, 2, 1. Hop be, sonunda Almanya'yı çok iyi yok ettik ha. Ettik ha. Almanya senin ağzına sıçtım. Aras kargo. Hey Mahmut Han. Kim yenildi? Lan sus. Dur seni alacağım. Bir daha. Aa! Şimdi seni yiyeceğim. Hıhlamur. Sen biliyor musun ben keki çok severim. Keki beliyim. Nam nam nam. Ben keksem sen de kekin babasısın. Kek senin babandır ulan. Kek senin babandır. Anladın mı bunu? Ya hak. Ha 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 ha. Artık çok güçlü oldum. Şimdi dünyayı ele geçireceğim. Türkmenistan. Bay bay ıspanak. Nam nam nam. Çikolata yiyeceğim. Nutella'ymış. Portakal. Merhaba ıhlamur. Şimdi sıra Afrika'da. Oh, buranın toprakları ne kadar güzel ya. Ama çok sıcak olması sizce kötü değil mi? Hop be, nam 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 yapıyoruz. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam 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 nam. Evet arkadaşlar, sonraki videoda dünyayı ele geçireceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.